Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Göksel. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Stranded Deep. Hayatta kalma oyunu. Önceki Raft gibi ona benziyor fakat bu daha fazla iyi, daha fazla iyi dediğim daha iyi grafikleri var ve e, daha fazla eşya var. Evet. Size sadece bu bölümde öğreteceğim. Yani ilk bölümde size ne yapmanız gerektiğini ve nasıl yapıldığını öğreteceğim. İlk başta böyle bir yerde uçakta başlıyoruz ve ilk başta bize kokteyli gidip içmemizi istiyor. Şu an gidip buradaki kokteyli içeceğiz. Bu arada bir şey yaparken e, farenin sol tu-, sol tuşuyla basılı kalarak istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. E, taba, taba basarak eşyalarınıza bakabiliyorsunuz. Sonra bu birincide şey vardı, çakmak vardı. Bunu kokteyli yakıyoruz ve içiyoruz. Ve başlangıcımız şimdi başlıyor. Survivor is e, started. Yes. Düşüşümüz başlıyor. Bu arada benim kulaklığım vardı, mavi olan. Abim geldi iki haftalığına, sonra araklamış ben okula gittiğimde. Bunlar, buradan oraya, ona selamlar. Ve düştük. Şimdi ise düşen pilot şey düşen uçaktan çıkmaya çalışıyoruz. Botumuz var. Bot, bota gitmeye çalışıyoruz ve oradan sonra survival başlıyor. Hayatta kalma mücadelesi. İşte botumuz. Bu bizim botumuz. Ve girdik. Ve sabit kalıyor. Neyse. Aha bak. Şurayı da gezebiliriz aslında. Bize bir tane bot vermişler ve elimize bir tane de unuttum bunun ismini. Şu an ilk işimiz çöp toplama. Çöp topladıktan sonra ne yapmanızı ve nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Taş ve sopa sizin için çok yararlı fakat mesela bir yerden bir yere, mesela başka adaya geçecekseniz sopaları bayağı bırakın çünkü her adada ağaç olduğu için fazla gerekmeyecek sizin için. Etrafı gezinelim bakalım neler var. Genelde her adada şey olur. Bir gemi artı mesela kaya, kıyıya düşen gemiler veya arızayla batan gemiler. Onlarda kalan mesela işte bu. Onlarda kalan bazı e, sandıklar falan var. Onların içinden çok güzel şeyler çıkabiliyor ama nasıl yapacağınızı size bu, bu bölümde hepsini anlatmayacağım herhalde. Burada sadece ev, e, mızrak, bıçak, bu tür şeylerin nasıl yapıldığını öğreteceğim. Ve aklıma gelen gelmiyor da bir çöp toplamaya devam edelim. Sonra evi yapmaya başlayalım.
Bakalım şu, neyse buraya çıkalım bir. Dolu mu? Evet, dolu. Mesela hemen envanteriniz doluysa bir şey, bir e, kasa veya herhangi bir şey açamıyorsunuz. Al, yanlış yaptım. Ve oraya gitme zamanı. Orada büyük ihtimal bir tane sandık bulurum ve onu açarım, içinden bir şey çıkartmaya çalışırız. Grafikler acayip kastırıyor. Ve geldim. Aha, bunun içinden bir şey bulabiliriz mesela. Elim şu an boş ve suyun içine girdim. Açtım. İçinde ne var? Bir tane, bu ne? Ee, şey, benzin tankı. Öyle yazıyor. Başka giriş, aha işte. Bir tane de kasa. Ve aha, kasanın içi gözüküyor zaten. Şurada bir düdük. Düdük buldum, bakalım farklı bir şey, herhangi bir şey bakalım var mı? Bu arada tuşlardan e, shift'e basarak hızlı koşabiliyorsunuz. Baya size yardımı dokunuyor. Suda da baya hızlı koşuyorsunuz. Baya işe yarıyor yani. Aha, köpek balığı. İşte bu sizin e, hayatınız, hayatınızı karartacak bir, şu tankı şuraya koyalım. Düdük. Düdük. <laughs> Çalınıyor lan. Tamam. Bokunu çıkarmayalım. İplerimiz tamam. Şimdi bir adayı turlayalım. Adayı turlamaya devam. Oraya gitmedim. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Şurada ilk başta girdiğimizde şurada üç tane ev görmüştük ya. İşte o deniz üstündeki ev. Onu gördüğünde bilgisayar çok kasıyor. Her bilgisayarda mı, bilgisayarda öyle mi bilmiyorum ama bende bayağı kasıyor. Yani normal bilgisayardan bir şey de değil. Direkt kasmaya başlıyor. Herhalde oyunun içindeki ayarlardan dolayıdır. Eksik bir şey vardır, o yüzden böyledir diye biliyorum. Çünkü önceden oyun kurduğum şey oluyor. Yani abimle oyun kurduğumuz oldu. O yüzden öyle ayarları bilirim. Aha, bir tane sopa buldum. Başka başka patates ağacı buldum. Ve patates şu an gerekmiyor ama işte bu. Nerede? İşte bu. Potato plant. Potato. Potato. Burada bayağı uzun sürüyor. Size bir şey söyleyeyim. Fazla ağaca yaklaşmayın, yoksa üstüne çıkmış gibi kesemiyorsunuz. Üstünüze yani üstüne çıktığında kesemiyorsunuz. Saymıyor.
Bir de her mesela dokuz vuruşta bu düşüyor. Ağaç düşüyor ve dokuz vuruşta bunu, bu dalı bundan ayırıyorsunuz. Bu ağaçtan ayırıyorsunuz ve dokuz vuruştan sonra dal parçasını elde ediyorsunuz. Çok uzun sürüyor ama yapacak bir şey yok. Mesela şimdi kırdım. Şimdi dokuz daha, dokuz on tane vuruş daha vuracağım. Sonra onu da alacağım. Çok zorlamışlar. Bir de elim, elimizdeki bıçak baya yavaş. Haydi, haydi. Aha. Bıçağın süresi bitti. Kullana kullana bıçağın süresi bitti. Size şimdi balta nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle sarı gözüküyor. Eğer çekiç yapmamışsanız burası sarı gözüküyor. Sarı gözüktüğü an hangilerini seçtiğiniz belli oluyor direkt. Üstüne geldiğiniz an direkt zaten gözüküyor. Sol tuşa basılı kaldığınızda size ne yapacaklarınız gözü-, gözüküyor. Mesela burada bir tane İngilizce bilenler için gerek yok ama söyleyeyim direkt. Balta, e, bu çekiç, bu kamp ateşi, bu ise e, balık tutmak için bir trap neydi lan? Unuttum. Bir tane kapan gibi bir şey ya. Çok acayip bir şey, şu tellerden yapılan, neyse. Bir tane şey balta yapalım. Ve şu palmiye ağacını bir yok edelim. Tamam, aldım. Şöyle hepsini döktüm. Ve bakayım, bir tane de çekiç yapalım. İşte şimdi size çekiçi göstereyim. Bakın mavi gözüküyor. Mavi gözüktüğünde ilk yapacağınız, hani zaten başka bir şey yapamazsınız bunu yapamadan önce zemin yapmanız gerekiyor. Size burada zemin, bakın ne kadar yüksek yere yapabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Bunu eğer denizde kullanırsanız burası bu sal oluyor. Sal olarak kullanıyorsunuz. Ama bunu zeminde koyarsanız bunu e, zemin olarak kullanıyorsunuz. Mesela ev yaparak yapacakken zemin olarak kullanabiliyorsunuz. Direkt ben buraya bir ev inşa edeyim şu açık alana. Güzel oldu burası. Şimdi devam gidelim. Ve bu arada zemini koyduğunuz yerin yanında tüm eşyaların olması gerekiyor. Eğer e, ev için bir şey yapacaksanız. Yoksa saymıyor. En yakın zamanda en yakın zamanda şu karşı ev, adaları falan gezeceğiz. Güzel oluyor. Burada bir de çok fazla eşya olduğu için ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Ve çıkacak şeylerden de iyi bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Çok güzel bir şey. Ve zemini koyduktan sonra yanında koyduğunuzda çekiç şey gösterdiğinizde mavi, mesela çekiçle gösterdiğinizde zaten mavi gözüküyor. Mavi gözüktüğünde ise zeminin yanında her şeyi gösteriyor size. Mesela e, bu destek. Destek şu. Mesela dikdörtgen yaparken şu dik koyarsınız ve Şunu yani dört tane koyarsınız ve yanları, duvarları, kapıları ve pencereyle yaparsınız. Eğer destek koymazsanız duvar, pencere veya kapı koyamıyorsunuz. Çatı da zaten koyulmaz. Koyulur mu? Denemedim hiç. Neyse. Bu destek, bu duvar, bu bakayım merdiven, bu pencereli duvar, bu ise zemin gene, bu çatı, bu ise kapı. Şunları halledelim. Şuraya da bir tane koyalım. Hay, yanlış koydum. Şuradan duvar yapalım. Bakayım. Şöyle. Bakalım. Eşyalarımız yetmiyor. Şu çekici şöyle koyalım ve kırmaya devam. Şu duvarları halledelim mi? Şuradan bir duvar daha yapalım. Benim evim çok seksi olacağı için şuraya da pencereli bir duvar yapalım. Müthiş oldu. Şuradan yetmiyor lan. Şöyle şurayı şöyle. Steps, steps neydi? Merdiven. Steps port. Bunlar değil, bana kapı lazım. Kapı için ne gerekiyor? Ya kafayı yiyeceğim. Tek götürün ya. Tek götürmezseniz salaklığa giriyor ve o. Aha kırdım. Aha kırdım kırdım. Şunları şöyle alıyoruz ve ayrı bir sopa alıyorsunuz. Bir de ip. Birer tane sopa, bir tane ip ve bir tane kaya kırığı. Kaya kırığı alıyorsunuz. Buradan size spear, mızrak, knife, knife, bıçak.
Spear yapalım. Nereye koyduk? İşte. Bununla balık avlayabiliyoruz. Sabah gösteririm size. Sabah daha seksi gözüküyor çünkü. Ve bir tane daha alalım şuradan. Bir ip alalım. Şuraya koyalım. Ve buradan bir tane bıçak. Yanlış kullandım. Ve doğru. Burada F. F'e tıkladığınızda burada size bugünkü saati gösteriyor ve bugün dört Mart Mart dört Mart saat gecenin yirmi üç dakika sıfır on iki yirmi altı geçiyor, yirmi yedi geçiyor, yirmi sekiz dakika bir bir geçiyor ya. Dakikalar bir saniye gibi geçiyor. Bu dakika normal dakika hızlı geçecek. Gece şu an saat on iki kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört dakika. Altta bir days for survival, yani bir gün bir gündür hayatta kalmaya çalışıyoruz. Üstte saçma sapan bir şeyler, hava durumu bilmem ne. Ve bir kere farenin sol tuşuna tıkladığınızda burada size mutluluğunuz, hmm, ortadakini bilmiyorum ve diğeri de susuzluk. Herhalde ortadaki eğlence gibi bir şey, saçma sapan bir şeydir. Bunları yan yana götürmek istiyorsanız farenin sağ tuşuyla basılı kalarak götürebiliyorsunuz. Bir sabah olmadı, saat kaç? Saat gecenin dördü. Bir biraz bekleyelim ya. Ne yapalım? Her şeyi gösterdim. Bu evi tamamlamak için şu ağaçları mahvedelim. <laughs> Ve gene gidiyoruz. İp ve buldum. Yuka, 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 yuka. İki tane ip. Bakalım bakalım bakalım. Buldum. üç metre öteden görmüştüm. Ama yeni doğduğu için kesemiyordu. Ve gene yola koymuştu. Koyulmuştu. Şuralara bakınıyorum, görmüyorum bir şey. Görmüyorum. Bakınıyordu ama görmüyordu. Bu nasıl bir şeydi? Özel bir şeyler yok muydu? Aha. Aha. Sabahın ilk ışıkları. Door. Kapıyı hazırladım. Ve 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 bak. Kapıyı da koydum. Şimdi ise üst tavanı yapmak için. Tavan. Tavan neredeydi lan? Var çatı bir temel dört buçuk dört palmiye. Ah, palmiye lazım bize. Aha tamam. Ben şurada palmiye düşürmüştüm. Fakat kesmemiştim. Şu an keselim ve bu palmiyeleri alalım. Roof ve çatıyı da tamamladım. Evimizi açalım. Elinizin boş olması lazım. Eliniz. Eliniz boş olursa kapıyı açarsınız.
Ve kapattık. Güzel ya. Bakayım motor oldu. Hmm, nefis. Tamam, çıkabiliriz. Eyvallah canım. Ve şu anlık size bir de balık tutmayı gösterecektim. Mesela bakın sardalya. Pişu. Pişu. Tutamıyorum lan. Tutamıyorum. Tutamıyorum. Gel buraya. Gel buraya. Vuramıyorum lan cidden. Gel lan buraya. Heh. Ve yakaladım. Bakayım. Evet. Şimdi ise asiktir köpek balığı. Aha bakın. İşte bu evlere bu evlere yaklaşınca kasıyor bilgisayar. Hatta herhalde tüm oyunlar kasıyordur. Ayarlarda sıkıntı vardır herhalde. Çünkü burası hiç kasmıyor. Burası tam gerçekçi yapılmış. Oo, derinlere iniyoruz. Uş. Lan dur. Aa, yakaladım. Gerçekçi olmuş bakın. Adam nefes alıyor. Gel gel gel. Aa. Ha siktir, ha siktir, ha siktir köpek balığı. Ha siktir. Siktir git. Ha siktir. Allah peşimde. Bu cidden sizi bayağı ısırıyor. Ah. Konuştuğum anda ısırdı şerefsiz. Neyse. Şu anlık birinci part için bu kadar yeterli bence. Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlasını istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.